Emotional. I get emotional.
Oyun Kampı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Kampı'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle beraber e, arkadaşlar bir duyuru değil de böyle yani bir çekiliş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. E, P C hesaplar için yani arkadaşlar, P C yani Minecraft'ta P C'den girenler, yani bilgisayardan girenler için premium hesap vereceğim arkadaşlar. E, iki kişiye vereceğim arkadaşlar. E, yapması gerekenler kanala abone olup e, videoya like atıp ve m, yoruma katılıyorum yazması ve yoruma Skype ve G-, e, Gmail hesabını yazsın arkadaşlar. E, bayağıdır uzun video gelmiyor arkadaşlar, çünkü bayağıdır hatta bir video gelmiyor arkadaşlar, ne uzun videosu. E, çünkü okullar açıldı arkadaşlar, ondan video gelmiyor ama artık her gün bir tane video atarım, rahat atacağım. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, dediklerimi yapmayı unutmayın. Videoya yorum atacaksınız, yoruma katılıyorum yazıp e, Gmail hesabınızı yazacaksınız arkadaşlar. E, bir de Gmail hesabınızı yazdıktan sonra bir de Skype adresinizi yazın. Videoya like atın ve abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.